Herkesin merak ettiği tek bir şey var. Bebeğimin babası kim? Çünkü ben bu bebeği evlilik dışı dünyaya getirdim. Yaşadığım küçük toplumda buna zina deniyor. Üstelik öyle bir zina ki benim daha önceki yaşadıklarımı hiç bilmemişçesine. Bu küçük topluluktaki insanlar beni bir platformun üstüne çıkardılar. Orada saatlerce kucağımda küçücük bebeğim, önüme damgaladıkları bir A harfiyle beni beklettiler. Hepsi çoluk çocuk, kocaman yaşlı insanlar önümde durdu. Ağzımdan tek bir harf çıksın diye beklediler. Bu zinayı kiminle işledin? O diğer günahkarın adını ver. Halbuki bebeğin babası aralarındaydı. Ama hiç kimsenin aklına gelmeyecek biriydi bu. Ben bütün bunlardan önce evliydim. Benden yaşça büyük bir kocam vardı. Kendi garip zevkleri ve merakları uğruna sık sık beni bırakıp seyahate giderdi. Bir gün o gittiği seyahatlerden birinden dönmedi. Ben de bütün herkes gibi onun deniz aşırı bir seferde ölüp gittiğini düşündüm. O yüzden kendi hayatıma baktım ve ilk defa aşık oldum. Ve bunun karşılığında göğsüme kocaman bir A harfi damgaladılar. Ne demekti bu? Zina yapmak mı? Ahlaksızlık mı? Yoksa adaletsizlik mi? Ben o teşhir kürsüsünde üç saat boyunca dururken hiç utanmadım. Hiçbirinden bakışımı kaçırmadım. Tıpkı onların bir cevap için benim ağzıma baktıkları gibi. Hala daha utanmıyorum. Bu bebeği gerekirse tek başıma büyüteceğim ve bu topluluğun içinde kalacağım. Ama hiçbir zaman yılmayacağım. Çünkü ben aşkından kuvvet alan ve tek başına ayakta durup bebeğine bakabilecek olan güçlü bir kadınım. Ben kim miyim? İsmim Hester Prynne. İşte bu da benim hayat hikayem.